Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama'nın geleneksel ulusa sesleniş konuşması merakla beklenirken Beyaz Saray önemli bir ismi ağırlamaya hazırlanıyor. Obama iki bin dokuz yılında göreve geldiğinden bu yana ilk defa Cumhuriyetçilerin çoğunlukta bulunduğu Temsilciler Meclisi ve Senato'da halka hitap edecek. Demokratlar sağlam ekonomik verilere rağmen Kasım seçimlerinde başarısız oldu. Hızla büyüyen ekonomide düşen gaz fiyatları, işsizliğin yarı yarıya azalması, bütçe açığının düşmesi ve düşük faiz oranları ekonomik tablonun iyiye gittiğini işaret ediyordu.
And I'm thinking, wait a minute. They're way too well dressed for the F B I. Well, it turns out. So he's got a couple of things to worry about. One is his legacy, and two is doing what he thinks is the right thing for the country.
Endişe verici konularla karşı karşıya. Ülke için iyi olanı yapmak, mirasını düşünmek zorunda. Bunların üzerine yoğunlaşmış durumda şu an.
And he does seem to be focused on that. He does seem to be more relaxed.
Danışmanlarının kontrolü altında olmayan, daha çok kendi olan bir lider konumunda.
He does seem to be more himself. He does seem to be less under the thumb of the consultants.
Bu da popülaritesini arttırıyor.
And not surprisingly, his approval ratings have gone up.
İnsanlar aslında otantik ve orijinal siyasetçileri seviyor.
People like politicians when they're genuine. And the Democrats
Amerikan tarihçi Başkan Obama'nın kalan iki yılında cumhuriyetçi bir kongre ve demokrat bir başkandan oluşan yönetiminin önemli konularda herhangi bir adım atabileceğini beklemiyor.
you always need to make a rhetorical pass at bipartisanship because the American people, same folks who believe in the two sides, still believe in bipartisanship, even though it's And then you have the reality that Republicans and Democrats just don't agree.
Partiler üstü durumda her zaman retorik yapmak zorundasınız. Çünkü düş perilerine inanan bazı kesim iki tarafı da tutma gerçekte var olmasa da hala buna inanıyor. Ve ayrıca demokratlar ve cumhuriyetçilerin anlaşamadığı gibi bir gerçek de var. Bütün temel sorunlarda iki parti arasında derin bir ideolojik bölünmüşlük bulunuyor.
On every fundamental issue, there is this deep ideological divide between the two parties.
Obama önemli olduğunu düşündüğü orta sınıfta gelir dengesi, karşılanabilir sağlık sigortası, eşit ücret ve yüksek eğitime erişim gibi konularda cumhuriyetçilerle mücadele etmek zorunda kalacak gibi.
On Tuesday night, President Obama is going to make his stand, portraying himself as a European-style social democrat who is fighting for the middle class against heartless Republicans.
Başkan Obama salı akşamı yapacağı konuşmada kendisini orta sınıf hakları için mücadele eden Avrupa tarzı bir sosyal demokrat gibi resmederek Cumhuriyetçilere karşı duracak. Obama Kongre ile beraber çalışmak istediğini söyledi ama savaş cepheleri çoktan belli oldu.
Obama says he wants to work with Congress, but the battle lines are already drawn. Stefan Grobe, Euronews, Washington.